Geleceğe hazır olanlar, Ace of Mice Exhibition by Turkish Airlines 2021'de aramızda olmaya hazır mısınız? Bizler sizi heyecanla bekliyoruz. İstanbul Kongre Merkezi'nde 5500 metrekarelik harika stand alanımızda 200 katılımcı firma ve 15.000 MICE profesyoneliyle bir araya geliyor. Uluslararası 110 incentive ve etkinlik firması da bizlerle olacak. Yine eğlenceli ve dop dolu bir içerik hazırlıyoruz sizler için. Ace of Mice sahnesi tam tamına 8 yaşında. Işık, ses, renk, dijital kurguların o büyüleyici birliktelikleriyle hikayelerin noktalarını yavaş yavaş birleştirmek için hazırız. Dünyaca ünlü isimler benzersiz deneyimlerini ve gelecek perspektiflerini Ace of Mice izleyicisiyle paylaşacak. Peki oturumlarımız mı? 9 ana başlık altında 40 değerli konuşmacımız bizlerle birlikte olacak. Konu başlıklarımızı hatırlatalım mı? Hayalden gerçeğe Production Talks diyeceğiz. Yeni dünya, yeni iletişim diyeceğiz. Yaşasın gerçek kongreler diyeceğiz. Özledik değil mi? Ve yeni dünyada keşif ve macera ruhu nereye doğru yönelecek hep birlikte inceleyeceğiz, dinleyeceğiz, duyacağız ve konuşacağız. Peki The Cube deyince aklınıza ne geliyor? Tabii ki Ace of Mice'ın her daim eğlenceyle ve enerjiyle dolu Amazing Partisi. Amazing Party'de hem network'ünüzü geliştirirken, genişletirken aynı zamanda bizimle birlikte yeniden eğlenmeye hazır mısınız? Ace of Mice Exhibition by Turkish Airlines 2021'in kapıları sizler için sonuna kadar açık. Hadi gelin siz de aramızda olun.